Oğlum bu ne?
Ben
Bir saat sonra o da olmayacak.
Bir saat sonra olmayacak galiba. Aa, kaza olmuş bak orada bak.
Oha.
Gördün mü? Orası Fert. Servisler orada. Keko. Bizim servisler orada kalmış.
Acı. Dehşetül derin. Ferdi bak.
Hükümet uyuyor mu? Aç kaldık, susuz.
<laughs>
Beş gündür ekmek yememişim.
Açlık çok kötü.
Yetkililer bize bir çare.
Evet, metrobüsü geçtim geçtim.
<laughs> Ferdi kameraya kar geldi oğlum.
Aga burnum dondu ya.
Ha, bizimkiler daha buraya çıkamaz oğlum ben.
Dur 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 dur. Gaz kesmeden gelir o adam.
Oğlum daha buraya çıkamayacak oğlum bunlar. Öldük oğlum.
<laughs> Suratım kar oldu lan.
Oradan almış. He?
Adamın kolu <laughs> alçılı.
Hadi bak ha.
Oğlum benim pantolon dondu lan.
Donacak tabii oğlum, hava soğuk.
Vallahi dondu lan pantolon.
Arabanın üstünde kara bak lan. 25 şu an.
YouTube'a yükleyelim. Yavaş yavaş. Sessizliği duyuyor mu?
Sandbox'u geçiriyor mu?
Sessizliği duyuyor mu? Ses değil oğlum, sessiz.